Ekonomi ile ekoloji arasında doğru dengenin e, oluşması belki de çok önemli. Bu anlamda işin e, uzmanlarına mikrofon uzatıp sormakta fayda gördük. E, ihraç ettiğimiz ürünlerden geri dönenler var.
Ülkemizde yasaklanmış, e, iki bin on altıda yasaklandı. E, klorpirifos metil iki bin yirmide yasaklandı ama iki bin yirmi birde yoğun olarak bunların kalıntılarının çıktığını görüyoruz. Kullanılmaması gereken ilaçların kullanıldığını, çok fazla kalıntı çıkıyor çünkü kesinlikle formetanatın biberde kullanılmaması lazım. Ya da turunçgillerde fenvalerat çok fazla kalıntı çıkıyor.
E, efendim haberler nokta com'da bu hafta Gıda Ajansı'nda tarım ilaçlarını konuştuk. Aslında her dönemin belki de genel geçer konusu. Fakat şu dönemde özellikle alım gücü anlamında çiftçinin de zorlandığı bir e, tarım ilacı profili karşımızda. Bir yandan da hem çevreye olan etkileri ama gerekli olan kısmı ne kadar doz kullanılacak ya da nasıl kullanılacak gibi aslında yurt dışında takip edebiliyoruz. Fakat yurt içinde ülkemizde bunu takip etmek için
Evet. Hiçbir şey yok.